Tıp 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 tıp. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skybusters oynuyoruz. Ni no ni no no ni no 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 ni no no ni no ni. Tamam. Arkadaşlar abone olun çünkü beş yüz beş yüz abonede ee, size bir video çektim. O video mükemmel olacak. Abone olun, like atın. Burada ne ne. Şimdi videomuza geçelim. Altında az ay. Çok çok az kadarım ya. Onun karakterim var. Ama karakter gelse iyi yani. Karakter gelsin. Başka mesela istemiyorum arkadaşlar. Bu aralar video çekmiyorum. Ne, neden? Neden? Diye bir soru soracaksınız. Özlediniz mi beni? Özlemişsinizdir. Niye ben arkadaşlar video çekmiyorum? Çünkü bazen isim, isim, bazen isim oluyor. O yüzden video çekmiyorum. Kusura bakmayın yani. Ben burada bir şey yapıyorum. Siz de bekleyeceksiniz yani. Ben animasyonlar video çekiyorum. Ve geçmek zorunda kalıyorum. Bazıları iki saat, bazıları beş saat falan uğraşıyorum. Yani abone olmasın engel, abone olmayın. Abone olun yani. Ben de ay bismillah. Abone. Ay. Bismillah. Gidin, gidin oğlum gidin. <laughs> Bim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oğlum, oğlum vurma. Vurmasana bir sakin ol. Sakin ol. Sakin, sakin. Sakin. Valla oğlum vurma. Oğlum vurmasana. Oğlum. Ben buradan hemen uzaklaşacağım. Valla dur. Sana hasar verdim gittim. Hasar veremedim. Hasar veremiyorum. Ben katar. Oh! Oğlum kat! Vallahi kat. Abi kat ya kat. Şunu Yani Nita, Nita. Bismillah. Patladı git git. Allah gideceğim yine.
İskelet öldürüyorsa hemen. İskelet git git git. Allah. Bismillah. Oo. Ölüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sakin olun, sakin. iki x bomba. Ah. iki x bomba. Oh. Oğlum bir sakin ol. Kat Oğlum bismillah. Ay bir sakin ol. Uyuma. Ben seni öldürdüm. Ay ben seni öldürmüşsün. Oğlum ben seni öldürdüm sadece. Bismillah, bismillah, bismillah. Elmas madeni atıldı. Elmas madeni atıldı. Bombalar atıldı. Uş. Öldüm. Oyun vurma. Oyun vurma. Oy! Vay ya oyun ya. Vay ya. Ya çıldırdım ya. Abi çıldırdım ya. Gerçekten çıldırdım. Aa! Abi ben tavuk sevmiyorum. Siniyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü niye siniyordum? Onlardan yüzünden valla. Seni süper şey. Sen nasıl bir oyun yapıyorsun? Süper şey. Süper şey ya. Altın kaynadı. Ben altın kazanlar şeyi bulamıyorum. Dur. Ben sarayım etkinliği yalnız mı? Dur. Bu da vardır. Ne var? Aa! Oo! Oy. Bir kod abi ya. Seviye yedi. Seviye yedi. Bir tane volleybol verdi. Ücretsiz, ne ücretsiz var. Tek üç, oyun tek çift. Aa varmış burada. Tamam. Üç sandık ücreti. Benim de zaten yoktu. Biletim. Arkadaşlar hadi girelim oyuna. Abi bak gerçekten onlar öldüyse sığdırdım hadi işte. İşte elmas madeni gayse ne oluyor ya?
Ana eski harita yok. Temennilerimiz. Bu diyelim. Siyahım. Bak yine herkes hani öldürmeyin abi. Öldürmeyin. Gerçekten öldürmeyin ya. Abi çıldırdım ya. Hep öldürüyorsun. Ay bismillah, ben ona öderim şimdi. Yine kızdım Supercell. Hep kızıyorum. Hep kızıyorum. Brawl Stars'ta bir karakter vermiyor. Brawl Stars'ta bir karakter vermiyor. Brawl Stars'ta bir karakter vermiyor. Abi çıldırdım ben su. Sus P S'de. P S artık çıldırmak istiyorum. O verdin ama başka karakterleri de ver. Başka karakterler vermezsen ben seni ne yapıyorum? Dövüyorum. Oyun bak. Oyun bak. Vereceksin. On, o karakterleri vereceksin. Brawl Stars'ta da skor biraz skor biraz vermezsen valla oyunlarını oynamam. Oy, oyunları oynuyorum. Ama bir daha da oynamam. Oynamam. Vereceksin. Vermezsin valla artık. Bozuk suyu. Mesela bu videoyu izliyorsan vereceksin yani, bu kadar basit. Karakter vermek zor mu? Çok kolay bence. Ben öyle düşünüyorum. seksen bir atın vurdu. <gasps> seksen bir atın. Sonunda ben birindim dedim. Bir sürü elmas taktı. Bir sürü elmas taktı. Dur bir saniye. Güçlü besek. Güç karakterleri kalıyor elmasları topla. Benim misin? Heh, benim misin? Bu. O finizyon getirdik. Bir saniye kat kat ölürüm ölürüm. Bizim arkadaşlar taşıyor musun? Ben mi? O da koy. Ne? Hoppa. Git. Git ya bak. Bir saniye. Oğlum. Abi kat kat. Kat. Git git. O, ama. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Patlıyor elmas ya.
Yok hadi Allah bismillah, ikindiyim ikindi. Sabır sabır. Sabır istiyorum ben. Sabır istiyorum ama. Sanıyorum. O. Ay ya ama oyun kasıyor. Duydum gerçekten. Şuradan verici bir git. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.